Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amminyum kardeş demiyoruz tabii ki, böyle şeyler yapmayalım. İlk önce kardeşlerim şöyle birlik beraber olalım da kardeş, bir abone oldun mu sen? Tamam Hacı abi, tamam, sıkıntı yok. Sen yatmaya devam et. Ben zaten araba bende, sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanet. Eyvallah bu arada. Çok uygun aldım bundan da ya. Salak galiba. <laughs> Enayi çok abi. Honda Civic 1.6 VTEC var abi. VTEC kasamız da mükemmel ya, VTI. Şöyle göstereyim size abi. Kırmızı çıtırından. Bu arada tamponu niye yok diye soracaksınız. Hemen size cevaplıyorum hocam. Tamponunu adam kaza yapmış abi. Çıkarmış tamponu yani. Yapacak bir şey yok. Bize tamponsuz gideceğiz hocam. Adamın eve bak be. Adamdan aldım. Sarı siteden aldım arkadaşlar. Daha yeni, mükemmel bir şey ama. Harbiden mükemmel bir şey gibi görünüyor. Daha sürmedik. Testine falan çıkacağız. Bakacağız arkadaşlar. Adamı da parayı verdik inşallah. Sıkıntı yaşama. Şurada keşke şey olmasaymış. Spoiler olsaymış böyle ince ufaktan ama yok. Yapacak bir şey yok. Jantlar VTI jant tabii ki, orijinal jantlar abi. Şu an gayet güzel görünüyor. Şu kaputu bir açalım.
Tamam, kaputu aç.
Evet, kaputu aç.
Kaputu mu açayım? Kaputu aç.
Aç hacı abi kapıyı bir. Heh. Yavaş, kapıyı kıracağız şimdi. <laughs> Şuradan bir kontağı açalım. Çok güzel. Alttan şeyi çenteye basıyoruz. Oradan açıyoruz abi. Şöyle bir kaputu açalım. Doh VTEC arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi efsane bir şey abi. Hava filtresi var bu arada ekstradan arkadaşlar bunda ve aynı zamanda headers var. Headers hava filtresi, yani stage 1 ya da stage 2 olması lazım. Güzel bir şeyler var yani ufaktan. Hocam motor zaten biliyorsunuz. Yani VTEC'in en güzel motorundan birisidir. B16 mı oluyor? B20 mi ne? Ondan var. Şimdi şöyle bismillah diyelim, binelim. Hocam bilmeden son tur şöyle bakmak istiyorum. Abi
Hayda.
Çok zor ya.
sana Hacı abi de abi evde şu an uyuyor. Uyurken ufaktan bir tozlayacağız ama bağırtıra bağırtıra çıkacağım öyle abi. Onu satayım. Şu çalışma sesine var ya. Ortanın içinden geçeyim. Şu çalışma sesi beni benden alıyor abi bu arabada ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bir o zaman ufaktan bir ara gaz vermek isterim hocam. Abi mükemmel görünüyor ya. Yemin ediyorum sesi de çok iyi. Yavaştan şöyle salalım abi arkaya doğru. Yavaştan ufaktan çıkışımızı sağlayacağız. Gel hocam, gel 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 gel. Böyle yavaştan aman diyeyim. Biz de şimdi tamponu zaten sökük. Egzozu da sürteceğiz bir yere. Sıkıntı yaşayacağız yani. Aman diyeyim hocam. Yavaştan şöyle çıkalım o zaman. Ufaktan bir çıtırından çıkalım hocam. Şöyle içeriden de bir sürelim. Şu anlık güzel görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok gibi görünüyor. Bakacağız bakacağız. Hepsine bakacağız. Zaten temiz abi. 125.000 kilometrede çıtırından tamponu sökülmüş. <laughs> Ah bağım, yapma be şunları. Hadi bakayım. Şu anda arkadaşlar zaten araba aldık yani istediğimiz yere gidebiliriz. Benim yazlık vardı bir tane. Oraya gidiyorum şu anda. Yazlığa doğru ateşleneceğiz. Yapıştıracağız yani. Da yanlış yola girdik biz, pardon.
Böyle U dönüş atan var mı abi? Ananı yiyeyim. Sakin ol bebeğim. Buradan yapıştır. Bizim yazlığın tarafta havuz falan da var abi. Havuz kenarına çekeriz ufaktan bir çip çip mangal falan bir şeyler yaparız yani. Şöyle yavaştan çıktık yola. Abi yavaş yavaş tıkır tıkır gidiyoruz. Tabi arada böyle ortanın içinden geçebilemiyorum. Onu söyleyebilirim şu an. Abi o zaman şöyle bir şey yapmayalım mı? Bak bunu normalde yapmam var. Dur geriye takmayacaktım pardon. Bas oğlum. Ananı satayım. Hop gir aradan. Aman diyeyim ha. Tampon sökük zaten arkadaşlar. O yüzden ekstradan böyle hafif gidiyor, anladın mı? Tamponu sökmüş ya. <laughs> Abi adam kaza yapmış ama ya. Yemin ediyorum geçmiş olsun. Harbiden geçmiş olsun yani. Biz de şöyle o zaman yapıştıralım mı? Hadi bakayım. Bismillah. Sollamaya girdik. Aman hocam kaza yapmadan gidelim de. Boku yiyeceğiz gibime geldi yani. Bir ara kaza yaparız büyük ihtimalle. <laughs> Evet buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Şöyle bir dönelim hocam. Köprüden gidiyoruz. Köprüler güzel. Az kaldı zaten, gelmek üzereyiz. Şuna şöyle dön hocam. Bas buradan. Bakın denizi gördünüz zaten. Görüyorsunuz değil mi? Deniz bile var abi. Mükemmel bir şey ya. Böyle yazlık her eve lazım diyormuşum. Şöyle bir yer yanı. Oy aslanım benim. Ne güzel yan verdik lan öyle. Bas bakayım. Öndeki aracı bir sollamaya girelim mi o zaman şöyle? Tampon mu yapsak yoksa ha? Bas oğlum. Adamım benim be. Onu satayım diye bir şey mi gidiyoruz? Ani fren falan yaparlarsa boku sararız. Vallahi gideriz yani, sıkıntı. Bak öndeki yapıyor bak. Öndekine bak, öndekine bak. Arkadaki de bize geçecek. Aman diyelim hocam. Şöyle ufaktan aralardan gidelim. Bunlar da ani bir duruş sergiliyor bize. Sıkıntı yani. Abi bu VTI ya. Hemen kalkıyor abi. Şuna bak. Araba VTI olunca uçuşa kalkıyor, anladın mı? Ananı satarım. Öndeki durdu sandım. <laughs> Altıma sıçıyordum. Ama duruyor zaten. Böyle işe sokayım. Niye duruyorsunuz? Bak. Bu kalkışla birlikte her türlü yazlığa uçaraktan gideceğiz. İzle. Sar bebeğim. Ananı satarım ortalığını. Yapıştır. Oy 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 oy. 150'ye vurdurduk hocam. Gir sollamaya. Harikasın. Tehlikeli sollama bunlar. Onu satayım. Yapıştır. Hayır hayır hayır. Aa! Aa!
Ya böyle işe sokayım, anasını satayım ya. Kapı çıktı.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum.
Boru değil oğlum bu. Öyle hemen yolda durmaz. Yapıştır. Gir aradan. Harikasın. Hiç bozuntuya vermiyoruz hocam. Hiç bozuntuya vermek yok. Yapıştır. Önde niye duruyorsun ya? Önde niye duruyorsun ya?
Sen ne bekliyorsun amına?
Harika. Bak burası benim usta hazır gelmişken anan. Ya tam da Mert Usta'nın yerine geldik. Buradan da Mert'e selamlar. Hocam şöyle gelelim. Mert Usta'ya tamire geldik. Selamünaleyküm. Hocam bunun dumanlar çıkıyor. Demin kaza yaptım zaten, görmüşsündür. Şunu bir hallediver. Şöyle ben şuraya çekiyorum. Bunu bir halledip gel. Bak denizi gördünüz. Bizim yazlığa geleceğiz şimdi. Şöyle ufaktan bir dönüşümüzü sağladık. Yapıştır. Burada yavaşlayalım. Buradan şimdi ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Şuradan döneceğiz aşağı. Buradan aşağı doğru. Aynen öyle. Altında sürttürmeyelim acı. Yani çok basık değil ama dede zaten biraz yaşlanmış hocam. Gecenin dedenin hızlı zamanlarından kalma bir Honda bu. Şöyle altını sürttürmesek sıkıntı yok. Ya ben şöyle dedim aslında nakitim yoktu. Yavaş altını sürttürmeyek şimdi kız. Kız ne oluyor? Prensesler gününüz kutlu olsun bu arada. Pardon ananı yiyeyim. Bak hep bu rampada şöyle bir şey yaparım hocam. Köydeki sakinler uyansın ha. Benim geldim belli olsun adamım. Hadi bakayım. Geldik, yaklaştık. Hocam şu yan taraftaki bizim ev. Yavaşla, sakin. Ben arabayı hep buraya park ederim hocam. Bak. Onun üstüne değil tabii ki. Şuraya. Ben hep buraya park ederim de hiç bu kadar alçak bir aracım olmamıştı yani. Durmuyor. Aa durmuyor. Harbiden durmuyor. Onu satayım. Şu an el freni çekili ha. Araç inelim. Aa, araç gidiyor. <laughs> Vay. Tamam dur bu ya, sıkıntı yok. Kontağı kapattık hocam. Bismillah diyelim, araçtan inelim değil mi? Küçüm elime. Güzel. Kapı sürtmüyor inşallah. Birazcık sürtüyor gibi. Abi egzoz da değiyor. Çok sıkıntı. Neyse. Bu arada şu benim abi. Şu benim ev. Burada bazen balık falan tutuyorum ya. Takılıyoruz kızlarla. Oh my god man. Honda var ya şu an çok şekil duruyor ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bizimkilere bir bakayım, sonra bir ufaktan piyasa şekli koyacağız abi. Acaba ben uyumuşum, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Harbi diyorum. İn aşağı. Şu anda ya bir gün geçti aradan arkadaşlar ve sabah oldu. Oy şu Honda'ya bir bakar mısın hocam? Şuna bir bakar mısın ya? Tamam şöyle hemen bir binelim abi. Aç kapıyı.
Kapa kapıyı. Gün doğuyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bakalım buradan çıkmak var bir de. Bakalım çıkabileceğiz mi? Önemli olan şeylerden bir tanesi de o yani. Buradan çıktığımız sürece sağ salim gideriz yani. <laughs> Dedenin yanına gitmeyeceğiz bu arada. Farklı yere gideceğiz. Çalışmıyordu lan. Oha. Heh. Tamam. Şimdi buradan yola devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şimdi bizde bu arada Varex de var. Onu da söyleyeyim yani. Varex var. Ya hızlı zamanlarından gelme olduğu için Varex var bakın. Var ama nasıl Varex biliyor musun? Normalde mesela Varex'i %80 Varex eklersiniz. Bunda %40 Varex var. Yani ses çok az Vitek açılınca geliyor. Bunda ekstradan başka bir şey yok yani. Çok az geliyor. Polisler anlamasın diye ama inşallah anlamazlar yani. Gir sollamaya. Ya yolun ortasında niye duruyorsunuz? Bir de polis ya. Polis duruyor. Yolun ortasında polis durabilir mi arkadaş? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse biz yapıştıralım. Bas hocam. Bağırttırmadan fazla. Tamam koçum benim. Dur şu araya girme. Sakin. Polis varmış ama. <laughs> Araya girmeye çalışıyoruz bir de. Böyle sakin bir şekilde gidelim. Kırmızı yanıyor. Kırmızı da beklenir hocam. Ne oldu şimdi? Birini mi takip edecek? Aa, şakasız benim peşimden geliyor ha. Vallahi benim peşimden geliyor. Bas oğlum. Ananı satayım. Bak bu videoda polis yok da. Beni şu an takip ediyor bu arada arkadaşlar. Polis şu anda beni takip ediyor. Oha. Bak arkada aynadan hafiften görünüyor. Dur çıkmaz yere girmeyelim. Şuradan ver yanı. Hazır polis takılmışken. Bakayım geliyor mu? Ananı satayım geliyor. Vallahi geliyor. Yanında dursa ne yapabilir ki? Neyse şuradan bir. Ananı satayım geliyor. Vallahi geliyor. Ananı satayım. Polis geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır abi hayır. Polise yakalanamayız ya. O kadar mal değiliz herhalde ama arabanın içine sıçtık ya. Daha yeni aldık biz bu arabayı. Gitmiyor. Gitmiyor. Abi gitmiyor. Vallahi gitmiyor şakasız. Abi gitmiyor. Bak gitmiyor. Bak gaza basıyorum şu an. Köklüyüm bak gitmiyor. Memur bey. Memur bey hemen iniyorum aracımdan. Sıkıntı yok. Benlik bir şey yok. Varex normal. Onda hiçbir şey yok. Ama size yanlışla çarptım. Hadi görüşürüz. Öyle gidersin ha. Böyle bir şey olacağını bilmiyordum gerçekten. <laughs> Ah fuck. Hocam ne oluyor? Kaç tane polis geliyor amına sanın da. Lan. Gitsene oğlum.
Ananı iyi. Yakalanmışız lan polise. Ceza yedik. Ananı böyle bir şey yok. Yukarıdaki uyarıyı gördünüz, ceza yedik. Yapacak bir şey yok. Polislere bak ha. Böyle bir şey yok. Her yerde polis kaynıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.